Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, çok güzel bir örneğim var. Onu yapacağım sizinle beraber. Ee, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben de gayet iyiyim. Şimdi şöyle kar topunun ipini kullanıyorum ben. Bu örneğime üç numarada tığ kullanacağım. Ama her istediğiniz e, ipi kullanabilirsiniz. İlla kar topunun olması şart değil. Diğer bebe iplerini de kullanabilirsiniz. Her şeye uyar bir örnek. Ee, güzel, şık, her şeye kullanabileceğimiz bir örneği yapacağım beraberce. Yeni başlayanlar için de çok uygun bir örnek. Deneyebilirler. Şöyle zincirimi çekeyim. Çok arkadaşlar, zincirinizi çok sıkı çekmeyin. Ee, çok da gevşek olmasın. Şöyle birazcık çekelim. Zincirimizi istediğiniz boy biraz fazla çekin. İlk sırada örneğimizi kuracağız. Ee, örneği kurduktan sonra ölçü alın. Çünkü örnek çektirir şeyi, küçültür. Ee, o yüzden örneği kurduktan sonra ölçünüzü alın. Zinciri bir yüzden biraz fazla çekin. İpin şeyi çıkıyor nedense. Şöyle birazcık daha çekeyim. Şimdi arkadaşlar, bunda sayı vermedim. İstediğiniz boy çekebilirsiniz zincirinizi. Buradan bir, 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 iki, üç, dört, beş tane bırakıyorum. altıncı zincirime trabzan yapıyorum. bir, aynı yere, iki, aynı yere, üç tane yaptım. iki zincir çektim. Aynı yere iki tane zincir çekiyorum. bir, iki zincir. Şuradan sayalım. bir, iki, üç, dördüncü zincirime bir sık iğne. bir, iki zincir. bir, şöyle şuradan bakalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dördüncü zincirime tekrar trabzan. iki, üç, iki zincir, aynı yere üç tane trabzan. bir, iki zincir, bir, iki, üç, dördüncü zincirime bir sık iğne. bir, iki, dördüncü zincirime trabzanımı yapıyorum. Şöyle bakın arkadaşlar, şu şekil olacak.
bir, iki, üç, dördüncü zincirime sık iğne yaptım. iki zincir çektim. bir, iki, üç, dördüncü zincirime trabzan. üç tane, iki zincir, aynı yere üç trabzan. iki zincir, bir, iki, üç, dördüncü zincirimize bir sık iğne. iki zincir, bir, iki, üç, dördüncü zincirimize trabzanımızı yapıyoruz arkadaşlar. üç tane, iki zincir, aynı yere üç tane daha trabzan. Şimdi başını doluyorum arkadaşlar, zincir çekmedim. Bakın bir, iki, üç, dördüncü zincirime bir tane trabzanımı yapıyorum ve bitiriyorum kenarı. Şu şekilde en sonu bu şekilde bırakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Başını doladım. Bakın şurada üç tane trabzanım var. Onlara birini battım. Kapatmadım. Şöyle üçünü de şu şekil yapıyorum. Yarım ve hepsini bir kapattım. Şimdi iki zincir çektim. Araya battık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve altı çekeyim arkadaşlar. Daha garanti olsun. Aynı yere sık iğnemi battım. bir, iki zincir. Şimdi şu üç tane trabzanımı aynı şekil yarım yapıyorum. Bakın şöyle kapatmıyorum. üç, üç tane yaptık, kapattım. iki zincir çektim ve başını doluyorum. Buraya geçiyorum. Buraya.
bir, iki, üç. Hepsini kapatıyorum. bir, iki zincir ve şu yuvaya sık iğne batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum ve aynı yere tekrar batıyorum. iki zincir çektim. Şimdi şu üçlüyü yapacağız. Kapattık. bir, iki zincir. Başını doluyorum. Şimdi şu üçlüye devam ediyoruz. iki zincir. Şimdi bu üçlüyü. Arkadaşlar bu horoz da öyle zamansız ötüyor ki bizim horoz. İnan ki benim sesimden çok çıkıyor. Şöyle üç tane de yapıyorum şimdi. iki, üç, bir, iki. Şimdi buraya geçtik. Ve çektim. iki zincir. Buraya battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aynı yere tekrar bir sık iğne. Şöyle bakın arkadaşlar. Bu şekilde olacak. bir, iki. Şimdi şu sondaki üçlümü de yapayım. bir, iki ve üç. Bakın şöyle kapattıktan sonra şuradaki zincirimin tepesine batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Uzun bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Döndük. Bakın şöyle çok güzel duruyor şimdiden. Aynı işlemi tekrar yapıyorum arkadaşlar. Bakın bu yuvamın içine bir, iki, üç. Alttaki sıranın aynısını yapacağım. iki zincir, üç trabzan.
İki zincir çekiyorum. Arkadaşlar şu araya batıyorum. Sık iğne ile bir, iki zincir çekip aynen şurayı dolduruyorum. Ay Allah ya. Yine üç trabzan, iki zincir, üç trabzan yaptık. bir, iki zincir. Şimdi buraya batıyorum. Araya. bir, iki zincir. Araya girdim. Yuvaya. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. Bu şekil başa kadar devam ediyoruz. Aynı işlemi zaten örneğimiz iki sıradan oluşuyor. Biraz şöyle hızlıca gideyim, başa geleyim arkadaşlar. <clears throat> Beraber bir döne, dönmeyi de tekrar yapalım. Ee, iki ve üç, hızlı yapayım derken ipin telini çıkartmaya başladım. Aynı işlemi bu şekilde yapa yapa devam edelim. iki, ne oluyor anlamadım ki. Heh. Bu şekilde yaptıktan sonra da arkadaşlar hiç zincir çekmeden bakın şu şekilde köşeye tepeye batıyorum. Burayı da yine aynı şekil yapalım arkadaşlar. üç seferde çıkalım. Örneğimizde köşemiz büzüştürmesin. Böyle devam edelim. Şimdi dönüyoruz. Bir de dönmeyi tekrar göstereceğim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve aynı işlemi devam ettiriyorum. Şu üçlümü bir, iki, üç kapattım. bir, iki zincir ve batıyorum araya sık iğneme. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. iki zincir. Şimdi şu üçlümü yapacağım.
Ve hepsini bir topladım. Bir, iki zincir. Şimdi ne yapıyoruz? Ta buraya geliyoruz arkadaşlar. Şu üçlüyü yapıyoruz. Bir, iki ve üç. Çektik. Bir, iki zincir. Araya sık iğne. iki, üç, dört, beş, altı zincir ve yapıyoruz. Şöyle bakın örneğimiz oluşmaya başladı. Birazcık büyüteyim ben arkadaşlar bunu. Ondan sonra tekrar görüşelim. Arkadaşlar şöyle büyüttüm. Gayet şık ve güzel bir örnek oldu. Bakın önü arkası aynı. İki taraflı kullanabileceğiniz çok şık ve güzel bir örnek. Atkı olur, şal olur, yelek olur. Nasıl bebek yeleği, yani yetişkinler için yelek. Her şeyi yapabileceğiniz şık ve güzel, hem kolay, yeni başlayanlar da gayet rahatlıkla yapabileceği bir örnek oldu. Örnek sizinle paylaşmak istedim. Çok beğendiğim örnekleri sizinle paylaşıyorum. İnşallah bunu da beğenirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.